Kıbrıs'ta öldürülen Halil Falyalı cinayeti soruşturmasında Söylemez Kardeşler olarak bilinen suç örgütü lideri Mustafa Söylemez ile iki adamı gözaltına alınmıştı. Soruşturma kapsamında üç şüpheli daha gözaltına alındı. Falyalı cinayeti soruşturmasında İstanbul'da gözaltı sayısı altıya yükseldi. Gözaltına alınan son üç kişiden birinin de Mustafa Söylemez'in kardeşi Faysal Söylemez olduğu belirtildi. Kıbrıs'ta evine giderken öldürülen Halil Falyalı cinayeti soruşturmasında detaylar belli olmaya başladı. kırk beş gün hazırlık yapan katillere suikast için milyon dolarlık ödeme yapıldığı ortaya çıktı. Sanal bahis ve kumar işletmecisi Halil Falyalı salı akşamı Girne'de evine giderken pusuya düşürülmüş. Şoförüyle uzun namlulu silahlarla taranarak öldürülmüştü. Kıbrıs polisi dün akşam Girne'nin Alsancak bölgesinde bir eve baskın düzenledi. Gözaltına alınan iki kişi tutuklandı. Böylece Kıbrıs'ta tutuklananların sayısı dörde yükseldi. Elde edilen bilgilere göre cinayete karışanların bir bölümünün kimlikleri belirlendi ve Türkiye'de oldukları tespit edildi. Araştırmasını derinleştiren polisler kritik bilgilere ulaştı. Buna göre bir kişi kırk beş gün önce Halil Falyalı'nın Girne'deki beş yıldızlı oteline müşteri kimliğiyle yerleşti ve gün gün Falyalı'nın ne yaptığını arkadaşlarına aktardı. Cinayetten bir süre önce bir başka ekip adaya geldi ve çok sayıda araç kiraladı. Kullanat silahları temin etti.